Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağlayan pasta ile karşınıza geliyorum. Malzemelerim: 3 yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şekerim, 1 su bardağı da sütüm var şu an. Kabartma tozu ve vanilyayı sonradan ekleyeceğim. 2 su bardağı da un ekleyeceğim. Toz şekerimizi de ekliyorum. Yumurta ve toz şekeri iyice köpürünceye kadar. Harika oldu. 1 su bardağı süt ekleyeceğim. 1 su bardağı değil de 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Bunları da karıştırıp sonra unumu ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı kakao kullanacağım. 1,5 paket kabartma tozu kullanıyorum. Unumu ekliyorum. 1 su bardağını şimdi ekliyorum. Karıştıracağım. Öbür su bardağı tekrardan ekleyeceğim. İkinci su bardağını ekliyorum. Evet. Şekerli vanilimi kullanacağım. Evet. Borcam tepsime aktaracağım şimdi. Tepsimi hafif yağlayacağım. Bir damla yağ yeterli oluyor. Yağlayacağım tepsimi. Evet. Tepsime aktarıyorum. 170 derecede 30 dakika pişmesi gerekli. 2 su bardağı süt çikolata sosu için aktaracağım. 1 paket çikolata sos aktaracağım. Bunu karıştıracağım ben. Hafif karıştıracağım. Kaynayıncaya kadar. Şöyle kaynadı. 2 dakika sonra ocaktan alacağım. Çünkü tamam.
1 paket krem şanti, 1 çay bardağı süt ekliyorum. Yoğunlaşıncaya kadar karıştıracağım. Evet, fırından aldık kekimizi. Bir 5 dakika dinlendirdik. Şu an 1 su bardağı süt ekliyorum ben. Yumuşayacaktır hafifçe. Lezzet verecek. Kekimiz soğumuş. Krem şantimizi aktaralım. Evet. Krem şantimizi. Evet, şimdi çikolata sosunu döküyorum. Şöyle. Kendisi kıvam alacaktır zaten. Çok hafif dokunuşlar yapacağım. Evet, dilimleri ayırıyorum ben. Şöyle çeviriyorum. Dur. Evet, ağlayan pastamız sunuma hazırlandı. Dilimini tabağa aldım. Şöyle açıyorum. Harika görünüyor. Çok güzel. Evet. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.